Vay onbaşım Fırtına Kemal!
Hüseyin kardeşim. Nişanlım Renata. Sana sığınmaya geldik Hüseyin.
Başımın üzerinde yeriniz var. Buyurun hele, buyurun bacım, buyurun.
Geç.
Ey Allah'ım!
Sizin için kudretli kuvvetli dediler. Kont Rıza'nın haberi olmadan kuş uçmaz dediler. Ne oldu? Bir adamla baş edemediniz. Elinizdeki kadını kaptırıyorsunuz. Siz böyle mi kabadayısınız ha?
Kesin! Parasına tamamen nişanlınızı kaçıran o alçağı er geç yakalayacağız.
Para umurunda değil onun. Paranın bir kısmını Bornovalı Osman isminde birine verdi.
Kemal bu kadar parayı almadı ha? Hem de hiçbir engel yokken. Öyleyse önce Bornovalı'yı bulacağız. Kemal'in yerini o bilir.
Ya işte böyle. Helal oğlandır Kemal abim. O kadar herifin arasına girdi. Badem gibi yedi herifleri. Ondan sonra cime tereyağından kıl çeker gibi aldı kızı ellerinden. <laughs> Ya. İçin lan! Kemal abimin şerefine için. Of of! Of! İçin be için! Kemal abimin şerefine için. Ne harbi, ne delikanlı adamdır Kemal. O ne?
Fazla dayak yemeni istemiyorum Bornovalı. Söyle, nereye bıraktın onları?
Tepe üstüne! Tepe üstüne!
Bornovalı Osman işte burada indirmiş onları. Etraftaki 4-5 köyü tarayıp onları bulacağız. Fırtına Kemal'in şerefimize indirdiği darbeyi çok pahalıya ödeteceğiz.
Demek Kemal'in peşindeki Kont Rıza ha?
Evet komiser bey. Kemal'in kendilerine yaptığı oyunu hazmedemediler. Onu muhakkak sağ bırakmayacaklar.
Derhal adı geçen civar kuşatılacak ve komşu karakollara talimat verilir.
Baş üstüne komiserim.
İnşallah bir çatışma olmadan yetişiriz.
Vallahi beyim, tarif ettiğiniz kılıkta birileri buralara uğramadılar. Belki ilerideki köydedirler.
Sağ ol ağa.
Sen burada bekle.
Bütün köyleri süratle tarayacağız. İnşallah kızla Kemal'i buluruz.
İnşallah komiserim.
Kemal! Kemal! Kemal, ben Müslüman olmak istiyorum.
Renata, sevgilim.
Ben artık Renata değilim. Bundan sonra adım Zeynep. Hadi hoca efendi.
Aferin. Doğru yolu seçti.
Zaten kanım ısınmıştı.
Ne var, ne oluyor burada?
Sorma bey, bugün bütün köy sevinçli.
Neden?
Nedeni var mı? Bir Alman kızı Müslüman oluyor camide. İsmini de Renata'yken Zeynep diye değiştirdi.
Zeynep ha?
Geldiler Kemal, beni götürmeye geldiler.
Kız doğru söylüyor Kemal. Onu götürmeye geldik.
Onu bir yere götüremezsiniz.
Kemal sevgilim!
Aptal herif! Kan istemiyorum demedim mi sana ben?
Okey'den çıkmıştı Kont Rıza. Bu herife tahammülüm kalmamıştı.
Alçaklar, zalimler! Bakın!
Daha fazla kalmayalım burada. Hadi.
Yeni adı Zeynep'miş ha? Öyleymiş. Renata Zeynep oldu demek.
Olamaz mı ya?
Durdur arabayı. İn arabadan.
Bir işe başladık ve muvaffak olamadık.
Ne demek istiyorsun?
Bu kız Kemal'e layıktır. Böyle bir aşk milyonlara değişilmez. Kızı ona geri götüreceğim.
Delirdin mi sen Kont?
Bir itirazı olan var mı? Hadi şimdi çekilin gidin.
Renata, Zeynep, Zeynep! Sevgilim. Zeynep. Zeynep.
İşte Zeynep Hanım. Benim Zeynep'im de burada yatıyor.